Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle diş fırçası açacağız. Böyle bir şey bakın. Bazılarınızda vardır. Ben bu benim ikinci böyle bir diş fırçası. Aynısı vardı bende. Bekle. Arkadaşlar. <coughs> Tamam, açıyoruz. İki dakika durun. Hemen açıp geliyorum. Hokus pokus akraka. Ay, biliyorlar ya hokus pokus diye. Hemen şundan geliyorum. Arkadaşlar yine yapmaya devam ediyoruz. Bakın. Şimdi hasta mıyım bilmiyorum ama hasta inşallah değilimdir. Açıyoruz. Çünkü yarın denize gidiyoruz. Yaz tatilleri başladı, unutmayın arkadaşlar. Bizde çok bir, bir hafta önce mi başladı bilmiyorum. Birkaç ay, birkaç gün önce başladı. Böyle beyaz elbiselerle giden oldu. Bazılarımız şortla gitti sanırım. Yani giden olur yani böyle rahat. Bazıları rahatına bakar, bazıları rahatına bakmaz. Bakın böyle bir diş fırçası. Görüyor musunuz? Vi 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 vi. Böyle şimdi gidiyoruz bir yere.
Kuruldu, kılıçlar bilendi, kadınlar çocukları kucakladı, erkekler, erler savaşa hazırlandı.
Test ediyoruz. Vay arkadaşlar, bu burada duruyor bakın. Bekle. Heh, bakın duruyor.
Öne çıktı İmam Hüseyin, yapmayın dedi.
Arkadaşlar video videomuza beğenmeyi unut, abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın.
Kabul etmediler. Her seferinde yineleyip durdular. Yezid'e biat et.
Çok eğlenceli.
Dedi ki ben Yezid'e biat etmem.
Adana'da yaşayanlar için arkadaşlar Adana'nın şoku var.
Ancak köleler gibi de
Bakın Sarıçam bin, Osman Gazi binasına en yakın şok bizim şoktur. Ve bu var böyle bir şey. Bunu alın. Bekle. Arkadaşlar seksen lira almak isteyenler alabilir. Arkasında şöyle bir şey de var. Böyle bir şey de şey. Böyle gayet böyle dökmelerimize için annem öğretti. Siz şeytandan sen de yapın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Abone olun. Alttan abone olun. Üstten like atın. Sizi seviyorum.